Key Result eklemek için oluşturulan objektifin üzerine gelinir. Key Result ekle butonuna tıklanarak Key Result alanı açılır. Alana Key Result metni girilir ve devam butonuna tıklanarak kaydedilir. Oluşturulmuş olan Key Result'a Key Result ilerleme alanına veri girilerek Key Result ilerlemesi yapılabilir. İlerleme yapıldığında bir açıklama girilir ve devam butonuna tıklanır. Key Result'larda bulunan üç noktaya tıklanarak Key Result statüsü değiştirilebilir. Not ekle seçeneğine tıklanarak not eklenebilir. Not ekle kısmına Key Result not metni girildikten sonra butona tıklanarak not kaydedilir.